Bilmemiz gereken bir tane bağıntı var hareket problemlerinde. Biz bunu kullanacağız sıkça. Eğer şöyle bir durum söz konusuysa, belli iki nokta arasında bir hareket söz konusuysa, şöyle kaydırıyorum kenara. Diyelim ki birinci noktamız burası olsun, ikinci noktamız burası olsun. Genellikle A, B noktaları şeklinde ifade edilir ama noktalar çok önemli değil bizim için. Şimdi eğer biz bir noktadan başka bir noktaya gidiyorsak bununla ilgili bir takım kavramlar söz konusudur. Birincisi aradaki mesafe, şuradaki mesafe. Birisi geçen süre, belli bir sürede gideceğiz. Burada bir süre vardır. Bu mesafe ve süreye bağlı olarak ortaya çıkan bir de hızımız vardır. Hızımız. Ne kadar hızlı gittiğimiz. Hızlı mı gidiyoruz, yavaş mı gidiyoruz bunu ifade edebiliriz. Bu üç kavram arasında şöyle bir bağıntı söz konusudur. Hız, mesafe ki biz buna yolda diyebiliriz. Şu mesafeye ben yol diyeyim. Daha çok yol olarak kullanacağız çünkü. Şöyle yol diyelim. Hız, yol bölü zaman şeklinde ifade edilir. Yani şöyle kaydırıyorum kenara. Bunları sayılar ile ifade edersek, diyelim ki iki nokta arasındaki mesafe 200 kilometre olsun. Biz bu 200 kilometrelik mesafeyi 4 saatte gidiyor olalım. 4 saatte. Eğer bizden hızımız isteniyorsa hızımızı şöyle bulacağız. Gittiğimiz yol 200 kilometre. Geçen süre 4 saat. Biz 200'ü şimdi 4'e bölebiliriz. 4'e bölüyorum 1, 4'e bölüyorum 50. Artık bizim hızımız 50 kilometre bölü saat olacak. İşte hızımızı bu şekilde bulabiliriz. Ama sadece hızı değil, hızımızı biliyorsak, yolumuzu biliyorsak süremizi de bulabiliriz. Temel prensibimiz bu üç tane kavramdan herhangi ikisini biliyorsak üçüncüyü bulabilme üzerine oturuyor. Bizim bütün problemlerimiz böyle olacak. Üç tane kavramdan birisi bilinmeyecek, diğer ikisi bilinecek, diğer iki bilinen üzerinden üçüncüsünü bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle kaydırıyorum. Şunu siliyorum. Şimdi bağıntımız bir taneydi. Hız eşittir yol bölü zaman. Şöyle. Hız genellikle V ile gösterilir. Yol X ile, zaman da T ile gösterilir. O halde şunu söyleyebiliriz. V eşittir X bölü T ki biz burada içler dışlar çarpımı yaparsak paydasına 1 deyip şunu da yazabiliriz. X eşittir V çarpı T de diyebiliriz. Aslında aynı bağıntı. Sadece içler dışlar çarpımı yapılmış oldu. İşte temel bağıntılarımız bunlar olacak. V eşittir X bölü T, X eşittir V çarpı T olacak.
A ve B noktalarından hızları sırasıyla 10 metre bölü saniye, 30 metre bölü saniye olan iki araç aynı anda zıt yönde, yani birbirlerine doğru hareket ediyorlar. İki araç C noktasında karşılaştıklarına göre AB bölü AB bölü BC oranı ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi problemlerle ilgili işlem yaparken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Birincisi, şu birimler aynı olmak zorunda. Birimler aynı değilse işlem yapamayız. Bunların her ikisi de metre bölü saniye olarak verilmiş. Bazen şöyle de olabilir. Birini 10 metre bölü saniye olarak, diğerini de 30 metre değil, metre bölü saniye değil de metre bölü dakika olarak da verebilir. Eğer dakika olarak verirse onu saniyeye çevirmeliyiz ya da saniye olarak verileni dakikaya çevirmeliyiz. Yine iki birim de aynı olmalı. Birisi metre, öteki kilometre olmamalı. Birimler mutlaka aynı olmalı işlem yaparken. Şimdi birimler açısından sorun yok ki çoğunlukla da problem olmaz ama olduğunda böyle değerlendireceğiz. Şöyle hafif kaydıracağım soruyu. Evet. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Şöyle bir durum söz konusu. Bu ikisi birbirlerine doğru hareket ediyorlar zıt yönde ve C'de karşılaşıyorlar. Yani gerçekleşen hadise şu olacak. A'dan hareket eden araç böyle ilerliyor ve C'ye ulaşıyor. C noktasına. Bu mesafeyi kat ediyor. Hızı 10 metre bölü saniye. Süreden bahsedilmemiş. Süreyi bilmiyoruz ama ikisi için de aynı süre geçeceğini biliyoruz. Bu hadiseler, burada gerçekleşen iki hadise T saniyede olsun diyebiliriz. Bilmediğimiz her şeye isim veririz. T saniyede olsun. Şimdi her ikisi için de geçen süre T olacak. Şimdi birinci araca bakalım. Hızı 10 metre bölü saniye. Süresi T. Gittiği yol ise şu AC uzunluğu olacak. Biz buna da isim verelim. Burası X olsun. Şimdi temel prensibimiz şuydu. Yol eşittir hız çarpı zaman ya da hız eşittir yol bölü zaman. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Şimdi bizim x'imiz hızımız ya da şunu tam şöyle yazayım. Değişkenlerle karışmasın. Bunu da x değil de a yazayım. Değişkenlerle karıştırmayalım. Temel prensibimiz şu. Yol eşittir hız çarpı zaman. Ya da kısaca x eşittir v çarpı t. Böyle de diyebiliriz. Şimdi birinci araç için uygulayalım. Birinci aracın gittiği yol A eşittir hızı 10. Geçen süre ne kadar? O da t. İşte birinci hareketli için bunu uyguladık. A eşittir 10t çıktı. Burası.
Gelelim ötekine. Öteki araç şunu yapıyor. Buradan çıkıyor B noktasından. Şöyle ilerliyor. Bu şekilde ilerliyor. Ve C noktasına varıyor. Ne kadar süre geçiyor? T saniye. Onun içinde geçen süre aynı. Gittiği yol ne kadar? Şu aradaki mesafe bilmiyoruz. O nedenle isim veriyorum. Bilmediğimiz her şeye isim veriyoruz. Şimdi ikinci hareketli için aynı denklemi oluşturalım. Şuydu. Yol B eşittir hızı 30 çarpı geçen süre. O da T olacak. Demek ki B de 30T'ye eşitmiş. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol hız çarpı zamana eşit olacak. Şimdi aradığımız ifadeye bakalım. Şöyle eşittir diyorum. AB uzunluğu A'dan B'ye kadar olan mesafe A artı B bölü BC mesafesi, o da B. Şimdi biz bunları T cinsinden ifade edebiliriz. T cinsinden bulmuştuk. A yerine 10T yazarız. Artı B yerine 30T yazarız. Bölü B yerine yine 30T yazarız. Bunları toplarsak üst taraf 40T, alt taraf 30T. Buradan T'ler sadeleşir. Sıfırlar da sadeleşecek. Sonucumuz da 4 bölü 3 olacak. Yani bu işlemin sonucu 4 bölü 3 olur.